Evet arkadaşlar, bugün görebiliyorsanız Roblox'ta bir şey oynayacağız. Ve Brookhaven'a girelim mi? Buna mı girelim? Buna mı girelim? Şuna mı girelim? Buna girelim. Giriyorum şimdi arkadaşlar. Ve oynayacağım. Güzel. Biraz çok sesli olabilir. Kardeşim film bakıyor. Evet. Basıyoruz. Ee, insanın bu şu an. Bakın. Buyum. Ve Lami burada. Ee, bir dakikalar. Geri açtım arkadaşlar. Bir şeyim olmuştu çünkü. Yani bir şey ağrıdı bende ama neyse. <clears throat> Evet. Şimdi herkese sormak istiyorum. Benim kızım olmak istiyor mular? Yani işte bakın, insanımı göstereyim. Bu benim insanım. Göstereyim. Bu. Bilgen Prince yazmanız lazım. Ve bu da benim. Görünüyor zaten. Şu benim, bakın böyle gözüküyorum. Bilgen Prince. O benim. Arkadaşlık atmak istiyorsanız atın. Ve o zaman da oynayabiliriz. Sizle de video çekebilirim isterseniz. Roblox'ta. Evet. Ee, şu an gidiyorum. Evet. Hopluyorum. Ama size bir güncelleme göstermek istiyordum. Bir araba çıkartayım hemen. Şu hızlı biraz. Alalım. Bir dakika. Ay. Manyak mı bu ya? Neyse. Bak hala çalıyor manyak. Arkamdan mı geliyor bu?
Evet. Biraz gıcık sürüyorum da. Gidiyoruz. Biraz çok sürüyor. Bakın gemiyi görüyorsunuz değil mi? Ve onu da kendiniz sürüyorsunuz bilmeyen varsa. Yani şimdi buraya bakıyorum. Bakın aşağı gidiyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ve burada gemiler var. Şunu bir çıkartayım. Bakın. Ve bunu süreceğim. Hızlı yapabiliyorum. Hızlı zaten. Kilitliyorum arabamı. Öbürlerini de sürebiliyoruz. Bir dakika bir göstereyim. Bakın. Ee, bunu da alabiliyorum. Büyük bir şey de sürebiliriz. İşte böyle. İçinden bile sürdüm. Görüyor musunuz? Atladım. Atlayabilirsiniz de. Belki cool name yapmak istiyorsanız, yani cool galiba biliyorsunuz. Onu yapmak istiyorsanız e, dondu. O zaman buradan gelip böyle atlayabilirsiniz. Evet. Şimdi size değişik bir şey daha göstereceğim. O çoktandır var ama göstereyim diye düşünüyorum. Belki bilmeyen vardır. Arabamı götüreyim. Şu hangi arabayı çıkartmıştık? Bunu çıkartmıştık değil mi? Aa, niye geldi bu? Ah, iyi gitmiş. Gidiyoruz. Şöyle biraz getireyim görün. Şöyle buradan çıkalım. Aha. <clears throat> Ah, düştüm. Şimdi bir tane at çıkartmam lazım. İyi. Atı görüyorsunuz herhalde. Benim Robux'um olmadığı için atlarımı değiştiremiyorum. Ama Robux'lu olan kişi yapabiliyor. Benim like, yani benim Robux'um yok. Ben de sevinmiyorum Robux'um olmadığı için. Ha, şimdi atla çıktık. Şimdi tekimiz çıkabiliriz.
Buraya basıyorum. Şimdi aşağı gidiyorum. Çabuk çabuk aşağı gidiyorum. Evet. Nerede o? Öbür tarafta mı? Ah. Galiba buldum. Bulmadım. Aha. Yalı Çapkın'a bakıyor bu arada. Bilmeyen varsa. Aa, bu arada siz belki görmemişsinizdir diye. Burada bir böyle bir şey var. Ve dakika. Böyle bir şey var. Dakika. Aha. Görüyorsunuz şuradakini. Ona şimdi bastım. Böyle bir şeyler çıkıyor. Bunu alıyorum. Aldım. Dakika. Kız olsun. Ve koşmak olsun. Olsun koşmak. Em, bu da olsun. Olmasın. Em, evet. Yani video çekmek isteyenler buna basıyor. Her, her yer, her yer gidiyor. Videoyu kapatınca da geri alabiliyorsunuz. Evet, şimdi bir arabamızı çıkartıyoruz. <clears throat> Bakalım. Bunu çıkarttım. Görüyor musunuz yanımdaki beba? Alabiliyorum. Alıyorum. Koyuyorum. Alabiliyorum. Kucaklayabiliyorum. İstediğim şey yapıyorum. Geride koyabiliyorum yani. Bilmeyen varsa diyeyim. Ve şimdi em, size... Aa, yanlış yerde yapmışım. Arkadaşlar bu tarafta yapmam lazımdı onun. Bir daha yapabiliriz. Yani bir daha yapabiliriz isterseniz yaparım. Bir deneyelim. Belki de orada olur çünkü bastık bile şeye. Bakayım. Çıkıyorum biraz. Çünkü lazım ya. Çünkü o yukarıdaki şeye basmam. Aha. Buraya bir şeyler yapıyordum. Şimdi gidiyorum.
Gittim. Ve bir şey yok. Galiba kaldırılmış. Ya da ben yapamıyorum. Yani onu gösteremiyorum size. Evet. Gidiyoruz en gıcık arabayla. Lambamızı yakalım. Gece olmuş. Yeşil lambamız var. Güzel. Bakın. Bilmeyen varsa şu an yılbaşı. O yüzden her yerde böyle bir şeyler var. Bugün dokuzuncu yılbaşı. Bu ne ya? Ha, parti başladı. Gel gidelim. Aa, partide size bir şey göstereceğim. Bakın. Geldim. Koltuk geldi. Bunu bilmeyen olabilir. Bilmeyen yoksa yapabilir. Değiştiriyorsunuz. Öbürü geliyor. Değiştiriyorsunuz. Herkese farklı çıkıyor. Ama seçemiyorsunuz hangisi gelecek. Yani bakın bu güzel. Bunu ben çok seviyorum. Başka güzeller de var. Ama koyamıyorsunuz da. Evet, şimdi size bir şey göstereceğim. Görüyor musunuz? Ne yazdım? Wolf yazdım. Wolf yazınca, çünkü köpek mi bilmem ne öyle bir şey demek. Evet. Onu yazınca böyle yapıyorsunuz. Ve büyük yazmanız lazım. A büyük A F büyük K Afk yazmanız lazım. Dakika bir daha yapayım. A. A'yı büyük yazmanız lazım. A F K. Böyle yazmanız. Alttaki doğru. Bu işte doğru. Tam tamına bu doğru. A büyük olması lazım. F K değil. Deneyebilirsiniz. Gidiyorum şimdi. Buranın içinde bildiğimiz gibi bu var. Yılbaşı olduğundan dur bakayım ne yazıyor. Maria galiba İngilizce yazıyor ama ne? <gasps> Deprem oluyor. Deprem oluyor arkadaşlar. Yazıyor. Bir şey yazdı da neyse.
Benim bu Brookhaven Türkçe değil mi? Deutsch'muş. Türkçe yapmak lazım. Türkçe yaptım. Her şey Türkçe yazıyor. Yani şuradakiler değil ama. Nereye gidelim arkadaşlar? Okula bir gidelim, gezinelim. Bakın. Ben kapatıyorum o zaman. Evet. Çünkü öbür şeylerde görebilirsiniz. Daha bunumuzu yapmadık. İki tanesini yaptık yani bugün. Şimdi bunu yapacağım bu videodan sonra. Ve evet. Burası. Arabamızı çekelim. Ve size bay bay diyorum. Neyse. Hmm, size şu an bay bay diyorum. Ve bay bay. Az sonraya görüşürüz.